Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni video yapıyoruz. Bugünkü oyun konumuz Dragon City. City. Bazılar buna City diyor. İngilizcesi yetmiyor. Bazıları Jort, bazıları Dragon Jort diyor ama bilerek. İngilizcesi yetiyor ama diyorlar. Neden bilmiyorum. Böyle değişik değişik şeyler diyorlar. Size birkaç video önceden şey yapacağımı söylemiştim. Başka bir video konusu olarak Dragon City göstereceğimi söylemiştim. Ve o videoda bu videoya nasipmiş. Öyle yaptık. Bakın şöyle bir bakın şu adada başlıyorsun. Bu adada başlıyorsunuz. Ben burada çok fazla geliştim gördüğünüz gibi. Şurada tek bir adada başlıyorsunuz. Buraları, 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 buralar, buralar. Yavaş yavaş buraları satın almaya başlıyorsunuz. Ben ne kadar ilerlesem de şu 3 adayı da alamadım. Şu satılık yazan yerler var ya. Bakın satılık, satılık, satılık. Buralar da alamadım. Onun dışında şurası, burası, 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 burası ve burayı satın aldık ve burada bir sürü habitat var. Hatta şimdi bir tane savaşa girelim. Ligler. Aa, savaş hakkımız bitmiş liglerde. Orada oyunu size öğretme. Oyun bir ejderha eğitme oyunu. Siz şu adada başlıyorsunuz. Oyunun en güçsüz ejderhalarıyla başlıyorsunuz. Bakın şu ejderhalarla başlıyorsunuz. İlk olarak şu ateşten, ilk olarak şu ejderhayla başlıyorsunuz. Bu ejderha var. Bu ejderhayla başlıyorsunuz. Şu alevli kaya ejderhasıyla falan başlıyorsunuz. Mesela burada şu toprak ejderhasıyla başlıyorsunuz. Bu toprak, bakın o alevli kaya ejderhası var ya, bu alev ejderhasıyla şu kaya ejderhasının birleşimiyle bu oluyor. İlk önce bu ejderhalardan başlıyorsunuz. Volkan, alevli kaya, toprak, alev ejderhalarıyla falan başlıyorsunuz. Sonra biraz daha çıtayı yükseltiyorsunuz. Bu deniz ve doğa ejderhalarına geçiyorsunuz. Deniz, doğa, Bakın doğa ejderhası. Bunlar oyunda size çiftleştir. Bunlar size parayla satın alınıyor. Bunları ilk başta oynarken oyun size bu ejderhaları veriyor. Sonra bir kat daha çıta yükseltiyorsunuz. Yıldırım ejderhalarını veriyor. Bakın elektrik ejderhası falan. Sonra buzlar var. Bakın buz ejderhası. Metal var. Bunun bir de saf metali var. Metal ejderhası. Saf nerede? Bir de civa ejderhası değil. Platin değil. Bakın saf metal. Bu safları çıkarmak çok zor. Saf metaller var ya. Karanlık ejderha var mesela arkadaşlar. Bunlar en son kategorilerde.
Öyle pat diye sakın alma. Bende zaten bunların hepsi var oğlum. Sen niye öyle bütün elementleri almaya çalışıyorsun?
Arkadaşlar bundan sonra şey var. Saf elementler var. Saf element şu bu bedava satılan ilk saf ejderha. Sonra ondan sonra güneşe geçiyorsunuz. Güneşte en son şu. Bakın en son bu. En güçlü element bu. Ondan sonra böyle gidiyorsunuz işte. Bu bir ejderha eğitme oyunu. Şimdi görevler. Aa, daha varmış buna. O zaman şuradan arenalara girelim. Bakın burada bir sürü ejderha var. Ejderha ha. Bakın şu ejderha var. Başka bu ejderha var. Bakın bunların hepsini çok ilerledikten sonra çıkarıyorsunuz. Mesela bakın. Nerede o? Bakın. Saf deniz ejderhası. Bakın saf deniz. Bu safları çıkarmak çok zordu. Saf metal var bir de. Bakın burada saf metal ejderhası. Bir de saf karanlık var. Saf karanlığın şurada olması gerekiyor. Saf karanlık. Saf karanlık yok. Neyse öyle ejderhalar var oyunda. Ama o saf karanlığı bulmam gerekiyor. Onu da size göstermem gerekiyor. Şurada mı? Saf karanlık olduğu için ya saf yap. Heh, bakın saf karanlık. Bakın bu da saf karanlık. İki başlı. Bakın hem saf özelliği var hem de karanlık elementi var. Hem saf element hem de karanlık elementi var. Ondan sonra bunlar zaten oyunda size verilen en dandik ejderhalar. Video çek.
Yani ilk bu ejderhaları alıyorsunuz. Sonra çıtayı yükseltiyorsunuz. Böyle çiftlikler falan kuruyorsunuz. Şu ruh şey çok güzel. Bu oyunda bir süre sonra size ruhlar saldırıyor. O ruhlar size ejderhalarınızı çalıyor ve bir daha alamıyorsunuz. Almak isterseniz de çok güçlü olmanız gerekiyor. Yani bunu en az 99 bu seviye var. Şurada 59 yazıyor. O seviyeyi en az bir 70-80 falan yapmanız gerekiyor. Bu mezar korkunç kötü ruhları şehirden uzak tutuyor. O yüzden bu mezar çok önemli. O mezar olmasaydı şu anki gördüğünüz bütün ejderhalar yok olmuş olurdu. Yani bunları göremezdiniz. Böyle. Bir de bunları eğitebiliyorsunuz. Eğitme diye bir şey var. Ama bakın şurada bir ejderha eğitildiği için eğitimde
Bu makarna senin mi?
video çekiyorum. Bunu hızlandırabiliyorsunuz 17 tane. Mesela bu efsane büyüsü hareketini şu an eğitimle geliştiriyor. Gördüğünüz gibi. Şurada da bir habitat var. Çok alakasız bir yerde. Yer yoktu. O yüzden biz de oraya koyduk. Bakın şu oyunun en güçlü ejderhası. Şu var ya, dur. Bir saniye. Şu oyunun en güçlü ejderhalarından. Bakın şu var ya. Hani şu kalkanlı ol... Bu değil. Bu. Da neredeydi? Nerede? Nerede o? Neyse onu bulamadım. Hani şu sandığın yanında kalkanlı olan var. O oyunun en güçlü ejderhalarından. Normalde oyunun en güçlü ejderhası şurada. Onun en güçlü ejderhası kristal ejderhası. Bakın en sonda. Demek ki en güçlü. Bu da oyunun en güçlü ikinci ejderhası. Servet ejderhası. Bunu çıkarmak için en az 5-6 tane çiftleştirme yapmanız gerekiyor. Bunu ben yaptım ama sattım, beğenmedim çünkü.
Ama oyunun en güçlü ejderhası bu kristal ejderhası. Eğer kristal ejderhasını kristal ejderhasını yapabilirseniz, mesela şu ayna ejderhası veya hava ejderhası falan, onları da yapabilirsiniz. Çünkü ayna kristalden oluşur. O yüzden yani kristal ejderhasıyla şu servet ejderhasını çiftleştirirseniz ortaya şu iki sonuçtan biri çıkar. Ya hava ya da ayna. Onlardan biri çıkar. Ama bu onlardan daha güçlü olduğunu anlamına gelmiyor. Ama onlardan daha güçlü bir ejderhası o ha varsa o da budur. Şu var ya, şu kalkanlı olan. Önüne kalkan kurmuş olan. O şey bir özelliği var. Çok güçlü. Onu da size anlatacağım. Ama ondan önce savaşa girelim. Bakın. No, Şimdi bunlar beni yener. Geç. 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 O zaman güçsüz ejderhalarla bilerek kaybedeceğiz. Şu en baştaki ejderhaları kullanalım. En sondaki. Şu. Şu. Bu. Savaş dedim. Neden bu kadar güçsüz ejderhalar seçtim? Çünkü bilerek kaybedeceğim. Çünkü rakipler gerçekten çok güçlü. Aa, kritik vurabiliyorum. Devam. Ejderham o kadar güçsüz ki. Sert vuruş atalım. Ne yapalım? Şu anki ejderhaları bilerek kötü seçtim. Sülük mü? Sülük diye saldırı mı? Tamam, bilerek kaybettik. Yenilgi. Ne yapalım yenilgi ise. Ama eksi 14 kaybediyoruz. Galiba biz bu girişle arenalara giremeyeceğiz. Çünkü çok güçlü ejderhalar geliyor. Onları yenecek durumda değiliz şu an. Biz bile o kadar ben bile o kadar gelişti ama onları ulaşamadım. Onlar herhalde bir 18-19 yıl falan uğraşmışlardır. Bu oyunda o kadar ilerlemek için. Şimdi başka ne yapsak? Başka ne yapsak? Başka bir oyuna geçelim mi ya? Geçelim ya. Şuradan hemen.
Dur sen kaydediyor mu? Tam ediyor. Şunu şöyle alalım. Lion Studios. Bu oyun çok değişik bir oyun. İzleyince anlatacaksınız. Bunu ben size anlatmayacağım. Anlatasım yok. Prisoner! Tamam, prisoner hayatta. Bu oyunda şu beyaz kıyafetli adamı korumanız gerekiyor. O beyaz kıyafetli adamı koruyamazsanız oyunu kaybediyorsunuz. Neden bilmiyorum. Sadece hoşuma gittiği için böyle bir şey yapıyorum. Şimdi bu oyunu nasıl, bu bölümü nasıl geçeceğiz? Vetri. Ha şöyle ucuyla dokunduracağız. Tamam. Sen de yerine koyalım. Kendimizi için atalım. <laughs> Zehrin içindeyim. Süper kahraman olduğumuz için ölmüyoruz. Şimdi bu mafya adamlarını öldürdük. Ve kazandık. Dın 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 dın. Bu oyun çok reklamlı bir oyun. Az önce reklam geldi. Reklam telif yememek için kapattım reklamı. Yoksa telif geliyor. Nasıl yapacağız? Ha ben bunu niye öyle yapıyorum ki? Direkt şunu vur. Yani. Öl prizoner. Alt tarafı adama vuruyorum seni hafifçe bir de. Öl. Öl prizoner misin nesin? Prizoner mizoner dinlemem. Öldürürüm hepinizi ya. Sizi de mi uğraşacağım? Gidin kendi işinizi kendiniz halledin. Git kaç. Sürekli bir de öyle boş boş duruyor. Öl. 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 Yeter. Bıktım senden, prizoner misiniz? Prizoner mizoner dinlemem. İstersen belediye başkanı ol. İstersen bilmem ne başkanı ol. Ne başkanı olursan ol.
İstersen Cumhuriyet Başkanı ol. Benim elimden kaçamazsın. Yeter artık. Bıktım senden. 35 bin milyonuncu bölümdeyim. Ama sen hala buradasın. Git kendi işini kendin. Senin kafan böyle yere sürterim. Böyle. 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 Özel tutma güçlerim var benim. Beni sinirimi bozma. Böyle ölürsün yoksa. Bak hala düşmediler. Whee! Götür alt tarafı uzaya çıkıyorsun. Uzaya çıkma senin. Senin duruyor mu? Geç şuradan ya, sinirimi bozma. Neyse, oyunu artık düzgünce oynayayım. Tamam, hepsi öldü. Bırakıyorum. Normalde seni şu an yok ederdim biliyor musun? Hatta yapacağım. Yeter artık. Bıktım senden. Prizoner bozuntusu. Prizoner bozuntusu. Neyse, oyunu şimdi oynamaya çalışıyorum. Umarım düzgünce oynayabilirim. Hadi. Tamam. Atayım mı seni? Atayım mı? Agucu gucuku. Atayım mı seni? Atayım mı? Atayım mı? Çok şanslısın. Reklam geldi. Ölmemişsin. Arkadaşlar bu video çok fazla kısaltmalı olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi ben bunu TNT düştü an onu direkt yok, bu leveli skip deyip geçeceğiz mecburen. Arkadaşlar bu videoda bence bu kadar yeter. Çünkü sürekli reklam çıkıyor ve tablette başka oyunlar yok. Bir daha fazla oyun ama reklam gelmesinden gerçekten bıktım usandım. O yüzden bu video böyle kalsın. Görüşürüz. Bay bay.